Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yanımda Eslem var ve Gestar Eslem. Ve bakın BlockMan Go oynuyoruz. Bekle Eslem. Eslem. Ee, BlockMan Go oynuyoruz. Çek. Ee, ben onaylı oynuyoruz. Yani e, bu adın bu oyunun adı BlockMan Go dediğim gibi. Ee, ben te, e, bilgisayardan oynuyorum. Eslem telefondan oynuyor. Ee, şimdi istiyorsanız başlayalım. Bunun içinde bir sürü oyun var. Ee, bir de yani bayağı oyun var dediğim gibi. Şu an biz er, biraz geç başladık. Sizlerle birlikte video çekmeyi unutmuşum. Ee, ne yapacağız? Nükleer bomba geldi bize şu anlıkta. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? Eslem kaç like gelsin bu videoya?
elli bin.
elli bin like gelirse seviniriz. Eslem arkadaşlar sesini duymuyor.
Niye?
Oğlum azıcık sesli ol ya.
Tamam.
Arkadaşlar bekle, ben size bir şey göstereceğim. Bir de orijinal e, orijinal e, mouse'umuz var bildiğin gibi. Bir de kulaklık var. Bakın renk değiştirebilirsiniz.
Kardan adama saldırıyorlar.
Dur Eslem. Ka e, gördüğünüz gibi renk değiştiriyor. Neyse videomuza geçelim biz. Konuşmaya gerek yok. Ben size e, diğer videomda göstermiştim zaten. Bir de ülke videoları çekmeye karar verdim. Yani yarın çekebilirim. Şu an bu videoya bayağı like gelmesini bekliyorum. Like'lara bastın. Ee, ne yapsak? Dur. Dur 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 dur. Nükleer bomba at at at. O bayağı bir nükleer bombalarım var benim ya. Arkadaşlar benim boğazım durmuyor. Öldüm.
Ben, ben de.
Benim boyum çok kısa. Beni göremezsiniz biraz ekranda. Şöyle yapayım da. Ayağım uyuşacak ama sizin için böyle gözükeyim diye yaptım.
Güzel, tam da öyle yapalım.
Eslem sesin gelmiyor arkadaşlar. Bana geliyor da arkadaşlara gelmiyor.
Arkadaşlar pardon, sesimi getiremedim tam.
Hala da gelmiyordur belki de. Arkadaşlar sesi du sesi duyamıyorsunuz. E, e, seslerinizi açabilirsiniz.
Ben ateş bomba aldım. Ateş bomba.
Aldın mı?
Bak.
Ben ta e, kana, kardayım. Evet arkadaşlar. E, şimdi bekle, düşmanları öldüreyim. Saldır saldır saldır.
Attım ben onu.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım video sevmişsinizdir. E, bugün e, BlockMan Go oynadık ve e, bu video elli bin like gelirse çok seviniriz. Ve bye bye.